Patellar tendinopati, patellar tendinit, jumper's knee veya basketbolcu dizi. Bunların hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Bugün sizlere bununla ilgili kapsamlı bir eğitim videosu hazırladım. Kendi kendinizi iyileştirmek istiyorsanız tam da olmanız gereken yerdesiniz. Dünyanın en iyi fizyoterapistinden patellar tendiniti dinlemeden önce abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim, video biraz uzun olacak. Sıkılmadan, usanmadan videoyu bitirebilene gerçekten helal olsun. Ama daha iyi bir içerik bulamayacağınızı da bahse girerim. Bu şekilde bir anlatımı üniversite hocaları bile veremez. Buradan üniversite hocalarıma da selam olsun. Neyse, önce biraz anatomiden bahsedelim. Patella dediğimiz şey dizdeki oynar kemik, yani diz kapağı. Patella kemiğinin hem altında hem de üstünde tendon bulunur. Alttaki tendona patellar tendon, üstteki tendona ise quadriceps tendonu diyoruz. Bu iki tendonun görevi aktiviteler sırasında oluşan yükü absorbe etmektir. Tendonlar canlıdır. İçerisinde tenosit denilen hücreler bulunur. Bu hücreler kolajen adı verilen liflerin arasında gömülmüş şekilde bulunurlar. Tenosit hücreleri tendon üzerine uygulanan kuvvetlere ve yüklere tepki verir ve dokunun hücresel yapısını buna göre ayarlar. Tendonlarınızın belli bir takım faktörlere bağlı olarak sahip olduğu bir yükleme toleransı vardır. Bu faktörler kaç yıldır spor yaptığınız, ilaç kullanıp kullanmadığınız veya şeker hastası olup olmadığınız gibi faktörlerdir. Antrenman yaptığınızda tendonlarınız da bir miktar zarar görür. Eğer ki yükleme toleransını aşmazsanız tendon iki ila üç gün içinde iyileşir ve bir sonraki antrenmana daha sağlam şekilde adapte olur. Fakat çok fazla antrenman yaparsanız, dozu fazla kaçırırsanız, yükleme toleransını çok fazla aşarsanız durum adaptif olmaktan çıkar, patolojik bir duruma dönüşür. Bu da artık tedavi olmanız ve antrenmana bir miktar ara vermeniz anlamına gelir. Genelde patellar tendinopati çok fazla sıçrama yapan ve çok fazla tekrar yapan sporcularda görülür. O yüzden basketbolcularda ve voleybolcularda sık sık görülür. Şimdi tendinopatinin üç evresi var ve bu evreler birbirini takip eden evreler. İlk evre reaktif evre. Bu evrede ağrı çok şiddetlidir. Tendon şişer ve ödem tutar. Durumu hemen fark edip biraz dinlenme, biraz da akıllıca davranırsanız durumu daha başından çözebilirsiniz. Ama hayır, durumu düzeltmeden aynı şekilde dizinizi zorlamaya devam ederseniz disrepair evresine geçersiniz. Bu evrede ağrı biraz daha azalır fakat tendon kalınlaşmaya devam eder ve tendon kalınlığı yaklaşık iki katına çıkar. Tendonun da yapısı yavaş yavaş bozulur. Bu evre için hala bir umut var ama bunu düzeltmeden aynı şekilde spor yaparsanız üçüncü evreye girersiniz. Üçüncü evreye ise dejeneratif evre diyoruz. Burada tendon artık ölmüştür. Tendondaki kolajen lifler artık bozulmuştur. Hiç ağrı hissetmezsiniz. Bu yüzden herhangi bir ağrı semptomunuz yoksa dejenere bir tendona sahip olabilirsiniz ve tendonunuzun kopma ihtimali çok daha yüksek. Daha da kötüsü ağrı olmadığı için tendonun dejeneratif olup olmadığını tespit etmek de çok ama çok zor.
Patellar tendinopatide ağrıyı diz kapağında ve patellar tendonda hissedersiniz. Daha spesifik olarak tendonun alt kısmında, kemiğe bağlandığı kısımda hissedersiniz. Ağrı dinlenme sırasında oluşmaz. Genelde antrenman sonrası daha yoğun ağrı hissedersiniz. Yani ağrı hareketle artar diyebiliriz. Çünkü dinlenme esnasında tendonların üzerindeki bütün yük kalkar. Hala diz ağrınızın tendinopatiden mi yoksa başka bir durumdan mı kaynaklı olduğu konusunda şüpheniz varsa endişelenmeyin. Bunun için de bir testimiz var. Oldukça basit bir test zaten. Ayaktayken on on beş saniye boyunca olabildiğince yükseğe zıplamaya çalışın. Durduktan sonra dizinizde ağrı oluşmaya başlarsa şiddetle muhtemel tendinopatiye sahipsiniz demektir. İlla zıplama yapmanıza gerek yok. Sprint ile de aynı şekilde test edebilirsiniz. Zıplama, olimpik halter, sprint gibi patlayıcı egzersizler tendona çok fazla yük bindirdiği için tendonda sıkıntı varsa ağrıya sebep olur. Biz de bunu test için kullanıyoruz. Diyelim tendonunuzda ağrı başladı ve benim gibi bir fizyoterapiste değil de doktora gittiniz. Doktor size ne diyecek biliyor musunuz? Birkaç hafta dinlen geçer. Bir de ağrı kesici yazar. Ah mis. Tamam diyelim dinlendiniz ve ağrı geçti. Tekrar spora başladığınız zaman tendonunuz oldukça zayıflamış olacağı için aniden maruz kalacağı yükle beraber ağrı tekrardan başlayacaktır. O yüzden sporu bırakmak yanlış. İyi bir rehabilitasyon programıyla çok daha efektif sonuç alabilirsiniz. Şimdi ne çok fazla egzersiz yapmalıyız ki tendon çok daha fazla zarar görmesin, ne de egzersizi bırakmamalıyız ki tendon zayıflamasın. Sizin için çok iyi bir program hazırladım. Hadi gelin. İlk yapacağımız şey antrenmana ara vermek ama egzersize değil. Egzersiz yapmaya devam edeceğiz ki spora dönüşte sıkıntı yaşamayalım. İzometrik egzersizlerle rehabilitasyona başlamalıyız. İzometrik egzersizler eklemin hareket etmediği ama kasın kasıldığı egzersizlerdir. Ağrı kesici etkileri vardır. Hatta izometrik egzersizlerin kırk beş dakika boyunca ağrıyı kestiği gösterilmiştir. Yapabileceğiniz ilk egzersiz duvarda squat. Bu egzersiz benim çok hoşuma gitmese de evde yapılabilmesi iyi bir avantaj. Duvara yaslanın, çeyrek squat yapacak şekilde oturun, kırk beş saniye kadar bekleyin, sonra geriye dönün. Eğer bu size kolay geliyorsa bir bacağınızı kaldırıp o şekilde yapın. Egzersizin sizi biraz zorlaması lazım ki etkisini görebilin. Bunu beş set kırk beş saniye boyunca yapın. Şimdi size daha etkili bir egzersiz göstereceğim. İlk egzersiz yerine bu egzersizi yaparsanız daha fazla verim alabilirsiniz. Ama bu egzersizin evde yapılması biraz zor çünkü güçlü bir direnç bandı lazım. Bu egzersiz Spanish Squat. Bu da yine bir izometrik egzersiz. Bandı dizinizden geçirin, gövdenizi dik tutarak çömelmeye başlayın. doksan dereceye kadar çömelmenize gerek yok. Çeyrek squat yapmalısınız. Aksi takdirde dizlerinize çok fazla yüklenirsiniz. Bu egzersizi de aynı şekilde beş set kırk beş saniye yapın. Size iki tane izometrik hareket gösterdim. Size hangisi uyuyorsa onu uygulayın. Bu iki hareketin diğer bir avantajı test olarak kullanılabilmeleri. Eğer ki hareketleri yaptıktan sonra ağrınız artarsa bu Tendinopatiniz yok demektir. Muhtemelen başka bir diz probleminiz vardır. Ağrı azalırsa bu tendinopatiniz olduğuna dair bir işaret. Günlük yaşam aktivitelerinde ağrınız on üzerinden üç olduğu zaman bir sonraki adıma geçeceğiz. İlk adımda izometrik egzersizleri yapmıştık. İzometrik egzersizler ilk aşama için iyidir ama yükleme toleransını arttırmak ve tendonu güçlendirmek için etkili değildir. O yüzden izotonik egzersizlere geçmeliyiz. İzotonik egzersizler izometriklere göre daha zordur. Çünkü eklem hareket eder. İzotonik egzersizler konsantrik ve egzantrik kasılmayı içerir. Bunun için iki adet egzersiz vereceğim. Daha önce de dediğim gibi izotonik egzersizlere geçeceksiniz. Günlük yaşam aktivitelerinde ağrınızın on üzerinden üç olması gerek. Daha fazla ağrınız varsa biraz daha beklemeli ve izometrik egzersizlere devam etmelisiniz. Vereceğim ilk egzersiz box squat. Normal squat'a göre neden box squat diye soracak olursanız, normal squat'ta tendonda sürekli bir gerilim vardır ve tendona çok fazla yük biner. Tendonu güçlü biri için bu sorun değildir zaten. Ama tendinopatisi olan biri bunu tolere edemez. Box squat'ta ise çömelme ve kalkma arasında bir duraksama olur. O yüzden sporcular box squat'ı daha iyi tolere edebilir. Yapılışı ise normal squat ile hemen hemen aynı. Çömelmeden önce derin bir nefes alın, çömelin ve düz bir şekilde oturun. Daha sonra barı yukarı iterek kalkın. Kalkarken ve inerken kaval kemiğiniz olabildiğince dik şekilde olsun. Yani dizinizi öne sürmeyin. Dizinizi öne sürdüğünüz zaman tendonlara çok daha fazla yük biner. Burada ne kadar hızlı çömelip kalktığınız da önemli. Ortalama üç saniyede çömelip üç saniyede kalkın. Çok hızlı şekilde çömelip kalkarsanız ağrınız artar. İlk hafta dört set on beş tekrarla başlayın. Daha sonra ağırlık miktarını yavaşça arttırıp tekrar miktarını her hafta iki tekrar düşürerek dört set altı tekrara kadar düşürün. Ağırlık miktarını da iyi ayarlamanız gerek. Öyle ki dört setin sonunda beşinci seti çıkaramayacak olmanız gerek. Öte yandan çok ağır çalışırsanız bu sefer de ağrınız artabilir. Dengeyi tutturmanız lazım. Zaten size bunun için az sonra bir test göstereceğim. Yani daha sizin için ne yapabilirim bilmiyorum. İkinci hareketimiz Bulgarian Split Squat. Box Squat hareketi zaten güzel bir hareket. Ancak ağrıdan kaynaklı bir asimetri olabilir. Demek istediğim yaralı dizinize daha az ağırlık verebilirsiniz. Bu da tendona yeterince yük verememeye sebep olabilir. O yüzden bu şekilde daha izole bir hareket yapmamız lazım. Hareketimiz basit zaten. Herkesçe bilinen bir hareket ama birkaç önemli noktayı kaçırmamak gerekiyor. Hareketi barla veya dumbbell'la uygulayabilirsiniz. Bir bacağınızı kutuya koyun, diğer bacağınızın üzerine çömelin. Burada yine kaval kemiğinizi olabildiğince dik tutun. Bunu doğru şekilde yaptığınız zaman özellikle hamstring ve kalça kaslarının çalıştığını hissetmelisiniz. Daha sonra kalkın. İnerken üç saniye, kalkarken de üç saniyede kalkmanız gerek. Aynı şekilde bu hareketi de ilk hafta dört set on beş tekrar şeklinde başlayıp her hafta iki tekrar azaltarak en sonunda dört set altı tekrara kadar gelmelisiniz. Bu süreçte ağırlığı da küçük küçük artırın. Bu egzersizleri haftada üç gün yapın.
İzotonik egzersizleri uyguladıktan sonra bir miktar ağrı hissetmeniz normal. Bu on üzerinden en fazla üç olmalı. Ağrı üçten fazlaysa ya çok fazla ağırlık kullandınız ya da çok hızlı şekilde çömelip kalktınız. Şimdi size bir egzersiz göstereceğim. Bu egzersiz sayesinde ağırlık miktarını nasıl ayarlayacağınızı, vücudunuzun egzersizlere nasıl cevap verdiğini, bir sorun olup olmadığını anlayabileceksiniz. Hareketimizin adı Single Leg Decline Squat. Bu hareketi bir ağrı provokasyon testi olarak kullanacağız. Nasıl mı? Her egzersiz seansından önce bu hareketi yapın. Hareketi yaptığınız anda dizinizde hissettiğiniz ağrıyı on üzerinden puanlayın. Daha sonra egzersizlerinizi uygulayın. Diziniz için doğru yükü kullanıp kullanmadığınızı görmek için her egzersiz seansından yirmi dört saat sonra aynı testi yapın. Doğru miktarda ağırlık seçtiyseniz ağrınız önceki günkü gibi kalır veya azalır. Ağrı azalmışsa bir sonraki seansta ağırlığı arttırın. Eğer çok fazla ağırlık kullanmışsanız yirmi dört saat sonra ağrılarınız artacaktır. Bu durumda bir sonraki seansta kiloyu azaltmanız gerek. Box squat veya single leg squat hareketiyle tendonu güçlendirdik. Fakat tendonun ayrıca yükleri absorbe etme yeteneğini de geliştirmemiz gerek. Tendona en fazla yük plyometrik egzersizler sırasında biner. Plyometrik egzersizler ard arda sıçrama, sprint gibi patlayıcı egzersizlerdir. Bu egzersizler spora dönüşten önceki son egzersizlerdir. Bu egzersizler sırasında tendon bir yay gibi hızlı şekilde kısalıp gevşer. Bu da epey bir enerji dönüşümü demek. Peki plyometrik egzersizlere ne zaman geçmeliyiz? Eğer yaralı bacağınızı sağlam bacağınızla aynı seviyedeymiş gibi hissediyorsanız ve single leg decline squat hareketini ağrısız şekilde uygulayabiliyorsanız plyometrik egzersizlere geçebilirsiniz. Aksi takdirde biraz daha beklemelisiniz. Plyometrik egzersizlere başlarken daha önce gösterdiğim egzersizlere de devam etmelisiniz. Aynı şekilde Spanish squat, box squat ve Bulgarian split squat hareketini uygulamaya devam edin. Plyometrik egzersizleri ise şu şekilde başlayın. Yerden on santim yüksekliğinde bir plakaya iki ayağınızla zıplayarak başlayın ve bunu üç set on tekrar yapın. Baktınız diğer gün ağrı yoksa bir sonraki antrenmanda tekrar sayısını arttırın. Bir sonraki antrenmanda ağrı olursa tekrar sayısını düşürün. Haftada iki üç günle başlayın. Daha sonra beş güne çıkarın. Ama bunu çok yavaş şekilde yapın. Hacmi yavaşça arttırarak ve ağrısız şekilde yapmanız gerek. Her antrenmanda bir bileşeni arttırın. Mesela bir antrenmanda tekrar sayısını, bir sonraki antrenmanda yüksekliği, bir sonraki antrenmanda ise sıklığı arttırın. Her zaman olduğu gibi tendonunuzun nasıl tepki verdiğini görün ve antrenmanı buna göre ayarlayın. Bu aşamada nasıl ilerleyeceğinize dair mükemmel bir tarif yok. Herkesin tepkisi farklı olacaktır. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Bu adım birkaç haftadan birkaç aya kadar sürebilir.
Herhangi bir dalda sporcu olabilirsiniz. Belki bir sprinter, belki bir halterci, belki bir powerlifter veya crossfitter. Spora dönüş için sabırsızsınız biliyorum ama spora dönerken de yavaş olmalısınız. Birden eskisi gibi antrenman yapamazsınız. Yaralanmanızın nedeni zaten ani hacim arttırmak olduğu için bu konuda en çok sizin hassas olmanız gerek. İdmanlara hafifçe başlayın. İki idman arasında en az kırk sekiz saat dinlenin. Bu yetmiş iki saate kadar çıkabilir, sorun yok. yetmiş iki saatten fazlasını önermem. Sizlere şöyle bir program hazırladım. Dikkat ettiyseniz tam bir dinlenme günü yok. Bazı sporcular pasif şekilde bir gün dinlendikten sonra kendilerini daha kötü hissedebilirler. Bu nedenle tendonu basit izometriklerle yüklediğinizden emin olun. Antrenmandan önce ısınma olarak izometrik egzersizleri kullanın. Ayrıca vücudunuzun antrenmana nasıl tepki verdiğini test etmek için single leg split squat hareketinizi de kullanabilirsiniz. Pasif tedaviler sizin herhangi bir şekilde tedaviye katılmadığınız tedavi şeklidir. Şu ana kadar bizim yaptığımız şey aktif tedaviydi. Pasif tedavilerin içerisinde buz, elektroterapi, kuru iğne, ultrason ve Graston tekniği bulunur. Buzun ayak bileği burkulması gibi yaralanmalarda ağrıyı azalttığı gösterilmiş olsa da tüm yaralanmalar için kullanılıp kullanılmayacağına dair net bir görüş yok. Patellar tendinopatinin doğası gereği enflamatuar olmadığını, tendon liflerinin aşırı yüklenmesinden kaynaklandığını unutmayın. Buz ağrı yönetimi için harika olsa da kesinlikle iyileşme sürecini hızlandırmaz. Elektroterapi, kuru iğne, ultrason veya Graston tekniği gibi diğer tedaviler tendinopati tedavisinde etkili değildir ve kaçınılmalıdır. Bunlar tendonu gerçekten onarmaz. Ağrıyı azaltmadaki etkileri sinirseldir. Sizin asıl sorunu bulmanız ve bir daha tekrarlanmaması için önlem almanız gerek. Chopart ve Donjoy cross strapleri patellar tendon ağrısı için kullanılan en yaygın ortezlerden ikisidir. Bunlar patellar tendonunuzun etrafını sıkıca sarar ve ağrılı doku üzerindeki baskıyı azaltmak amacıyla kullanılırlar. Bazı kişiler kesin kullanılmaları gerektiğini söylese de araştırmalar ne yazık ki şüpheli. Patellar strap hakkındaki düşüncem ise aktivite ile ağrınız azalıyorsa kesinlikle kullanmaya devam edebilirsiniz. Fakat şunu unutmayın, strap tek tedavi yöntemi değil. Yalnızca rehabilitasyon egzersizlerine ek olarak kullanılması gerektiğini unutmayın. Evet arkadaşlar, sonunda içeriğimizi tamamlayabildik ve ben çok yoruldum, şu an konuşmakta bile güçlük çekiyorum. Ama sonunda bitirebildiğimiz için çok mutluyum. Son birkaç şey eklemek istiyorum şimdi. Tendonun durumuna göre tedavi süreci birkaç günden birkaç haftaya, hatta aylarca sürebilir. Anlattığım egzersizler için progresyonunuz her seanstan yirmi dört saat sonra ağrı provokasyon testinde, yani single leg decline squat hareketiyle yaşadığınız ağrı miktarına göre şekillenecektir. Gösterdiğim rehabilitasyon egzersizlerine her sporcu aynı şekilde yanıt vermeyecektir. Bazı sporcular her seansta ağırlık ekleyebilirken bazı sporcular ekleyemeyebilir. Sonuç olarak ağırlığı ayarlamak bir sporcu olarak size düşüyor. Sert adamı oynamayın ki ertesi gün dizleriniz daha çok ağrımasın. Vücudunuzu dinleyin. Spora dönüşte tendinopatinin tekrarlamasını önlemek için haftalık olarak izometrik, Bulgarian split squat ve koordinasyon egzersizlerini yapmaya devam etmelisiniz. Bunun sebebi ağrıya yanıt olarak ortaya çıkan nöromüsküler problemlerin ağrı düzeldikten sonra bile devam edebilmesidir. Ayrıca önceki tendinopati bir sonraki tendinopati sorunları için iyi bir öngörüdür. Bu süreçte sabırlı olun ve acele etmeyin. Umarım bu video sizlere yardımcı olur. E bu kadar emeğe karşılık abone olmanızı istemek şımarıklık olmaz bence. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında veya bana daha hızlı ulaşmak için Instagram hesabımı takip ederek bana mesaj gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.